Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte yeni knockout, knockout mı ne bu ya? Şok, hızlı şok falan yazıyor, bir şeyler yazıyor. Bununla birlikteyim arkadaşlar. Merak ediyorum, ben de ilk defa oynayacağım. Acaba nasılmış? Şimdi bakalım. Yanında Mustafa ile Golem var. Ee, onlarla birlikte oynuyorum. Hemen hazırı verdik. Başlıyoruz şimdi. Şimdi yeni güncelleme ile şey de değişmiş. Güzel olmuş ya. Arayüz falan da değişmiş. Allah, internet çekmiyor. Niye çekmiyorsun? Abi inanmıyorum ya, internet çekmiyor. Ölüyorum. Abi mister P var.
Zaten
Abi mister P'yi alır mıyız? Abi mister P'yi alamadık ya, inanmıyorum ya. mister P'yi alsaydık çok tatlı olurdu. Gel burada birisi. Lan bu şeymiş lan, mister P'nin yavrusuymuş. Gel gel Mustafa gel.
resmen ölecekti.
Mustafa nereye gidiyorsun?
Oo, hop ben öldüm. Aa, mister P öldü. Eyvah ben ölmeyeyim.
Yüz...
Ben ölmeyeyim. Lan.
Ah. Dur, Dynamike var.
Aa, ben koltuğu alsanız olur da.
Al, alabilir miyiz bilmiyorum ama canım yok. Hayır. Hayır öldüm. Hayır. Yenildik. Birincisini yenildik ya. Şöyle bir gidelim. Üzülüyordu Mustafa. Şöyle şu tarafa gidelim. Aa, Dynamike var şurada. Lan Dynamike öldürme. Dur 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 dur. Aa, Nita gitti. Allah, ben de gittim herhalde. Allah, adamlar ultisini falan attı. İnanılmaz ya.
Dynamike iş yaptı.
Dynamike aynen. Dynamike bayağı ilerliyor. Oho. Şuna baksana. Onun ismi ne? mister P'nin, bak mister P orada şeyleri falan, adamları falan bayağı öldürdü ya. O bayağı iyi oldu adamlar açısından.
Dynamike.
Ben
Ben bir Dynamike alayım.
sen Dynamike al, ben ne alayım lan şuradan bir bakalım bakalım ne varmış. Sen Dynamike al, ben de Penny'yi alacağım ya. Penny'yi deneyeceğim ya, bir bakalım.
Hadi bakalım.
P S G Mike bir alamadım gitti ya. Bütün hesapları aldım, bunu alamadım ya. İnanmıyorum ya.
Ana hesabı.
Ana hesabı alamadım. Bütün hesapları aldık ya. Yan hesapların hepsini aldık ya.
Aa.
İnanmıyorum ya.
O o
Aa, Dynamike var yine karşıda.
Nani iki kere vurdu.
Oo, o an üçe bir. <laughs> Canım yok. Canım yok. Canım yok. Canım yok ya.
Şey yapmamız lazım. Böyle
Bu sefer sinir oldum ama ha.
Ama tik tik orada bitirdi ya. Tik bilmiyorum da. Tik iki üç defa dur. Abi dinamit ne yapıyorsun dinamit?
Abi ben böyle...
Nani?
Dynamite.
Nanik? Nanik gel buraya. Nanik. Aha ben de öldüm. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi. Bir tik kaldı. Alırız ya. Tiki de alırız herhalde.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Beni öldürmesin. Oraya. Aa bak.
Hayır. Emre. <laughs> Emre al onu. Emre tik aldı.
Hayatım öyle.
Ş- şaka gibi. Ölmeyen tik.
Lan ne mi?
Ölmeyen tik. Nakavt modunda ölmeyen tik ya. <laughs> Başlık bu.
Şu an şu an biz alıyoruz ha, saldırmaya gerek yok. Değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Eşitliği bozma hasarı falan yazıyor. Orada oraya bakılıyor sanırım.
Onlarınki onlarınkinde bir sıkıntı var galiba.
Onları
Yenildik yenildik. Eşitliği eşitliği bozma hasarında onlar çok fazla hasar verdiğinden dolayı onlar kazandı.
Aa, biz mi? <laughs> Ha.
Ya var ya olmadı adam tik ölmedi ya.
Hiç anlamadık ya.
İnanmıyorum böyle bir şey yok ya. Tik ölmeyen tik ya.
Tik çok alıyorlar ama burada ha.
Dur bakayım ben de tiki alayım bakayım ya. Tik.
Tamam sen, sen Dynamite, Dynamite diyorum. mister P al.
mister P mi? Tamam mister P alayım ben tamam.
Gel.
Ben neredeyim?
Sen tik al.
Sen de ne al biliyor musun? Bakalım şöyle bir profile bir girelim.
Tik al.
otuz dokuz tane karakter var. Oo.
Ya ne otuz dokuz çöp hepsi.
İki tane efsanevi var. Ne? Neresi çöp?
<laughs> Byron yok.
Byron yok. Başka ne yok? Albayraf yok sanki.
Tik al tik.
Max yok, Byron yok. Spike Leon bir de ne o yok?
Köpek yok.
Corona Ruffs yok. Böyle girelim mi?
Girelim ya. Dur bakalım.
Tik alsana.
Tik.
Ya tik alalım.
Tik alalım. Bir tik. Tik bizi bitirdin. Dur bakayım bizi yaşatabilecek mi tik? <laughs>
<laughs> Adam iki kişiyi tek gidiyor.
Aha B var. Allah soru işareti falan diyor. Adamlar güçlü herhalde.
Abi ya.
<laughs>
Bu sefer de Stu geldi.
Harbi.
Sinirlendi Mustafa.
Şöyle şuralar bombalayalım.
Aman ya Rabbim neredesiniz? Burada birisi var mı acaba? Burada birisi yok. Ben girdim. Lan hepsi sağ tarafta.
Al.
Allah. Mortis gitti.
Edgar, Edgar üstüme atlayabilir.
Mort Allah ben şuradan sütüyü almaya çalışıyorum. Hayır, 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 hayır. Ya ama Edgar yapma ya. Edgar bu ya bu oyunun hilesi ya. Gerçekten diyorum hilesi ya.
Ya ne alırsa karşılığını veriyorlar.
İnanmıyorum ya. Allah.
Oo.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Bir git lütfen. Bir lütfen git. Hayır.
Az kal. Hayır.
Allah iki versus bir. Hadi bak. <laughs> mister P ile iki versus bir biri Stu bir de. Hayır, hayır, hayır. Git.
Bir kere daha, bir kere.
Hayır ya ölmüyor ya ölmüyor. <laughs> Gerçi benimki şu anda kaç? mister P kaçıncı seviyedeyim? altı seviyeymiş ondan dolayı ya. Normalde alırdım onu da. altı seviye.
E ben de tik altı ya.
Ben bir de şunu alayım. Son, son bir kez de bunu deneyelim. Şöyle bir e, sekiz biti alacağım ya. Deneyeceğim ya bakalım. İlk defa geldiğinden dolayı daha alışamadık sanırım ya.
Aynen.
Edgar aldınız. Bir, biriniz Edgar alsaydı neyse. Oo, adam ayıyı almış yine ya. Ayı Frank'i.
Abi ya bunlar alırız büyük ihtimal.
Ayı Frank'i almış adam ya.
En kolay.
Ben seneye karşıya geçerim herhalde. Allah, Frank geliyor.
Oo, Frank. Bir dakika, alırız onu ya.
Frank'i aldık tamam.
Tamam.
mister P var. Bu bölümde mi?
O Byron ama bak.
Hayır, bir gitti. Hayır, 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 internet çekmiyor.
Baya Byron baya
İnanmıyorum ya. Supercell'in yaptığı şeye bak ya, internet çekmiyor. Hile açmış Supercell. Şimdi şuradan birisi var. Hayır, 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 mister P hayır olmaz. Ajan P bir de mister P bile değil. Şimdi
Allah.
öldü mü o, bayağı iyi vurdu.
vallahi vurdum birisine ama.
mister P bayağı iyi vurdum, ölmedi. Ölmedi.
Abi ölmüyor ikisi de. İkisi de ölmüyor ve öldürdü. İnanmıyorum ya. Sık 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 oraya. Sık oraya. Abi internet çekmiyor ya. İnternet şu anda Wi-Fi'de bir sıkıntı mı var acaba? Gidip geliyor, bir şeyler oluyor. Şu mister P'yi alsan biter de öldük herhalde. İnanılmaz ya.
Hiç alışamadık.
Aynen alışamadık, alışamadık ya. Şöyle bir...
Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Şurada birisi var mı? Şurada birisi var sanırım.
Tamam, Frank başladı.
Şu şeyi alırız zaten.
Franco.
Frank'i alırız. Frank'i aldık tamam. Gel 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 Mustafa canlı yenile.
mister P'yi de aldım. mister P'yi aldım.
Güzel güzel Mustafa canlı yenile.
Byron tek kaldı.
Mustafa canlı yenile. Canlaz.
Tek kaldı bak. Oğlum sıkıştıralım.
Allah Birun var Birun.
Gelin, gelin onu öldürelim.
Lan, lan ne oluyor?
Çok, çok ışınlayıcı var ya.
Hah tamam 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 tamam. Alıyoruz bunu da ya, alıyoruz. <laughs> mister P'yi alırsa kazanırız, ben size söyleyeyim bak. <laughs>
Başta Frank geliyor direkt.
Frank neredesin kanka? Ha gel gel Frank.
Adam.
Frank. Frank buradaymış. Oo ultisi var ama ha.
Oo, Byron çok iyi vuruyor.
Bu arada bölümle ilgili fark ettiğim şöyle bir şey var.
Bunlar
Ultiler başlangıçta sıfırlanmıyor. Ve şey aksesuarlar falan gitmiyor. Öyle bir yani hani aksesuarlar eğer birini kullanmışsan diğerinde devam et, etmiyor yani.
ne vurdu bana böyle ya?
Evet.
Şu şu Frank ayı, ayı Frank gel buraya. Hayır.
Öldür öldür. Tamam.
Frank gitti. Frank gitti.
Byron'un da çok az canı vardı.
Aa görmedim ki Byron'ı. Lan ben bu arada tek kalmışım. <laughs> Hayır.
Abi gelin buraya gelin. Öleceğim ama düz vuruyorum. Dümdüz vurdum ve öldüm. Ya inanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. mister P'yi alsak bitecekti ama. mister P bu bölümde iyiymiş. Ee, evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik ve şunu da sizlerden duymak istiyorum.
Oğlum ya.
Bu bölümü beğendiniz mi? Knockout'la ilgili sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Videonun altına yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Yeni Discord kanalımız, kanalımızın linkini de açıklamalarda belirteceğim arkadaşlar. Oradan katılabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.